Zorlu Performans Sanatları Merkezi'ndeyiz şu anda. Platinium sahnesindeyiz. Biraz sonra muhteşem bir konser başlayacak. Oldukça sürprizlerle dolu bir konser. Çok merak ediyorum. Hemen ilgililerine veriyorum sözü. Sevgili şefim ve baş kemanistimiz. Bu festival niteliğinde olan bir program. Birazcık tiyolarını, açıklamalarını bana verir misiniz? Birazcık iletelim sevgili gelemeyen seyircilerimize.
Yani gelemeyen seyircilerimiz çok güzel bir Bach resitali kaçırdılar. Öncelikle onu söyleyelim ama e, tüm bunların haricinde çok ansamble olan e, ve birlikte çok güzel çalan bir orkestra var.
Hı hı.
E, adeta tek bir vücut gibi çalıyoruz Filarmoni Orkestrası olarak.
Filarmoni Orkestrası zaten tescilli muhteşem bir orkestra gerçekten.
E, Bach'ın keman konçertosu, oboa ve keman için yazılmış diğer bir konçerto.
Hı hı.
Ee, sonra e,
Solistler için Brandenburg Konçerto tabii.
Evet.
solistlerimizden işte e, Seyit Mas var bu akşam bizimle. E, sevgili genel sanat yönetmenimiz de aynı zamanda hem yönetecek hem e, solo çalacak.
Hı hı.
Ben de naçizane e, mandolinle bir Bach Air çalacağım.
Aa, ne güzel.
Bu akşam bir değişik, evet, sürprizlerden biri bu.
İşte sürprizlerden biri bu. <laughs> Evet.
E, güzel bir konser bizi bekliyor.
<laughs> Hı hı.
E, seyircimiz de mutlu ayrılacağını inanıyoruz bu akşam yanımızda.
Evet, mutlaka sevgili şefim, ilaveniz.
Artık her şey söyledi arkadaşlar.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Bekliyoruz sizi.
Bekliyoruz.
Ee, güzel konserler olsun, bol alkışlarınız olsun.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Ee,
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
biraz sonra e, eserlerden sizleri buluşturacağım arkadaşlar. Ayrılmayın lütfen. Muhteşem bir konser olacak. İstanbul Filarmoni gerçekten birbirinden güzel konserleri bizlerle buluşturuyor. Kendilerini kutluyorum tekrar tekrar.
Çok teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, teşekkür ederim.